Herkesin tek bir şansı var. Tek bir hayat, tek bir can, tek bir yaşama hakkı. Bir insan ömrü yaklaşık 75 ile 85 yıl arası. O da başımıza bir kaza gelmezse. Bu yılların başının ve sonunun verimsiz olduğunu hesaba katarsak dünyadaki hayatımızın oldukça kısa ve oldukça değerli olduğunu anlıyoruz. Peki nasıl yaşamalıyız? Bu sorunun cevabını bulmak için 2300 yıl öncesine gitmeliyiz. Zeno oldukça zengin, Kıbrıslı bir tüccardı. Bir gün gemisi ve içindeki mallarıyla yolculuğa çıkar. Fakat deniz sakin olmaktan oldukça uzaktır. Bu yüzden Zeno'nun gemisi batar. Gemisi ve malları denizin dibini boylar. Zeno zengin biriyken kısa süre içerisinde fakirleşir. Bu durum başınıza gelseydi size ne hissettirirdi? Çaresizlik, hüzün, umutsuzluk, tükenmişlik, boş vermişlik. Ne yapardınız? Hayatı boşa harcama, ağıt yakma, kendini acındırma, giden malının arkasından hayıflanma. Muhtemelen günümüzde söylediğim hal ve hareketlerden birini yapacaksın. Yapacağın hareketler günümüzde normal görükse bile gerçekten olması gereken. Öğretime göre değil. Peki yapılması gereken şey ne? İnsanların eleştiri adı altında yanlışları yüzüne söyleyip asıl mesele olan çözüme gelince ortadan kaçışıp yok olmalarına maalesef ki alıştık. Birçok insanın yıkılacağı bir senaryoda Zenon farklı düşündü. Bu olay onu kitaplar okumaya, filozoflarla konuşmaya, durmadan araştırmaya itti ve sonuç olarak kendi öğretisini geliştirmeye karar verdi. Stoacılık felsefesini ortaya attı ve bu öğreti etrafa yayılmaya başladı. Bu felsefe sadece Antik Yunan'da kalmaz ve Antik Roma'ya sıçrar ve her türlü insan tarafından ilgi görmeye başlar. Epiktetos, Seneca, İmparator Marcus Aurelius tarafından ilgi görmeye başlar. Biz, bizim yaşadığımız şeyleri kontrol edemeyebiliriz. Lakin olaylara tepkimizi kontrol edebiliriz. Bu yolda yürürken bir sakıza basmak da olabilir, Zeno'ya olduğu gibi her şeyi kaybedip dibi görmekte. Tamam, biz çevremizdeki olayları büyük ölçüde kontrol edemiyoruz. Ama kendimizi, yani olaylara verdiğimiz tepkiyi kontrol edebilseydik ne değişirdi? Burada Stoacılığın diğer bir öğretisi olan farkındalıktan yardım alacağız. Ne oluyor ve neden oluyor? Olaylar benden mi kaynaklanıyor yoksa çevremden mi? Bunun farkında olmalıyız. Sıkıntı bizdeyse yapacağımız iş belli. Kendimizi düzeltip, sıkıntı bizdeyse yapacağımız iş belli. Kendimizi düzeltip, eksiklerimizi kapatıp daha iyi bir versiyonumuz olacağız. İleride bu konuyla ilgili video çekeceğim, merak etmeyin. Sıkıntı çevremizdeyse ve çevremizi değiştiremiyorsak ne yapacağız? Eğer durum buysa işimiz yine belli. Duruma gardımızı alıp yolumuza şekil vermeye çalışmamız gerekiyor. Ne kadar verebilirsek kârdır. Aksi takdirde akıntıya karşı yüzüp yorulduktan sonra iş göremez hale gelebiliriz. Onun yerine akıntıyla yol bulmamız gerek. Burada kendimden örnek vereceğim. Benim görevim bu videoyu çekmek, yayınlamak ve editlemek. Videoyu yükledikten sonra gerisini YouTube algoritmasına bırakacağım. Belki bu video hiç izlenmeyecek, kimseye ulaşmayacak ve emeklerim boşa gidecek. Ama elimde olan bir şey bu değil. Gerisini YouTube algoritmasına bırakmam gerekiyor. Benim görevim sonraki videoyu daha iyi bir şekilde hazırlayıp daha iyi bir hale getirmek. Birçok insan gibi acaba videom izlenecek mi? Videom ne durumda? Videomun sonu ne olacak? İlgi görecek mi gibi şeylere kafa yorarsam sonraki videomu daha iyi hale getirmek için zamanım ve enerjim kalır mı? Tabii ki de kalmaz. Bu yüzden yapacağım şey zaten belli. Hemen hemen hepimizin yapacağı iş belli. Peki kendi kontrolümüzde olmayan şeylere zaman harcamayı bırakıp kendimize yatırım yaparsak ne olur? Bunu gerçekten anladığımızda kendimizi daha çok geliştiririz. Daha çok bilge, daha çok huzurlu ve daha çok mutlu. Hayatımızı güzel kılan döngü zaten bu. Bizi hayata bağlayıp mutlu kılan döngü bu. Bu döngünün güzel taraflarından biri ise gerçekten doyurucu bir hayat yaşıyor olabilmek. Evet, herkes eşit değil ama bu potansiyelinin olmadığı anlamına gelmez. Durmadan akıp giden ve ne kadarına sahip olduğunu bilmediğimiz bir hayatımız var. Neyi bekliyoruz?